Merhaba canlar, nasılsınız, iyi misiniz? Biliyorsunuz ben bomba gibiyim ama etkisiz hale getirilmiş bomba gibiyim. Evet canlar, video geçmeden önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, abone olmayanlar beğen tuşuna basıyoruz ve videoyu paylaşıyoruz. Yorumları da unutmayın. Evet canlar, bugünkü videomuzda bazı hayvan dostlarımız, özellikle benim bazı hayvan dostlarım insanlara saldırırsa onların saldırıları karşısında neler yapacağınızı hep beraber öğreneceğiz arkadaşlar, hem de eğlenerek. Tamam mı? Ama videoya geçmeden önce hemen bir soruyla başlayalım. Evet, sorum geliyor. Cevabını videonun sonunda vereceğim arkadaşlar. Siz de öncesinde yorumlarda cevabınızı verebilirsiniz. Hemen sorumu soruyorum. Sizce bu hayvanlardan hangisi bir yılda en çok insan hayatına son vermiş olabilir? Hangisi arkadaşlar? Köpek balığı mı? Kurtlar mı? Timsahlar mı? Filler mi? Hipopotamlar mı? Yılanlar mı? Hadi bakalım, cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Hemen videomuza geçelim. Köpek balıkları çok sinsi hayvanlardır arkadaşlar. Onları çok geç fark edebilirsiniz. Biliyorsunuz ki köpek balıkları havlamaz. <laughs> Köpek balığıyla karşılaşmadan önce de yapmanız gereken bazı şeyler var arkadaşlar. Mesela vücudunuzda bir yara, bir kanama varsa denize sakın girmeyin, tamam mı? 2. Denize sakın işemeyin. Çünkü köpek balığının dikkatini en çok idrar ve kan kokusu çeker. <laughs> İşerken bir kere daha düşünün, tamam mı? Eğer yüzme esnasında bir köpek balığıyla karşılaşırsanız ne yapacaksınız? Hemen anlatıyorum. Eğer bir köpek balığıyla göz göze geldiyseniz sakın panik yapmayın. Tamam mı? Ona doğru gözlerinizi dikin ve gözlerinizi ondan ayırmayın. Eğer ona bir darbe vurma şansınız varsa onun gözüne ya da solungacına vurabilirsiniz. Çünkü onun en zayıf tarafı bunlardır arkadaşlar. Sakın panik halinde kaçmayın. Unutmayın, köpek balığı ülkemizde çok fazla köpek balığı saldırısı olmasa da yine de bunları bilmekte fayda var. Hemen diğer videomuza geçelim. Evet. Eğer bir boğa arkadaşımla karşı karşıya kalırsanız arkadaşlar, onun saldırısından kurtulmak için şunları yapabilirsiniz. Boğaya gözlerinizi dikin ve onun hareketlerini takip edin. Tamam mı? Merhaba. Evet. Ama bir şehir efsanesi vardır arkadaşlar, biliyorsunuz. Boğalar aslında kırmızı rengi kızmazlar. Onların karşısında bir şey salladığınız zaman ona sinirlenirler arkadaşlar, tamam mı? Şimdi ama bu aynı zamanda sizin bir kurtuluş yolunuz da olabilir. Boğa size saldırırken o bezi tam o esnada başka tarafa atarsanız boğa o bezi takip edecektir, tamam mı? Bakın. <laughs> Takip etsene. Hadi ama. Bir saniye. Çok çalıştık ama buna anlamadı galiba. Bezi takip. Beni değil, bezi, bezi. Beni değil, bezi, bezi.
Yani köpek dostlarımızın saldıracağını düşünüyorsanız arkadaşlar, biliyorsunuz son dönemde çok fazla oluyor. Onlarla göz teması kesinlikle kurmayın arkadaşlar, tamam mı? Panik yapmayın ve bağırmayın. Sakın kaçmayın, arkanızı dönün. Onlarla görüş alanınızdan çıkmadan yavaş yavaş başka yöne doğru uzaklaşın, tamam mı? Onlara komut da verebilirsiniz. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de arkadaşlar, kolunuzun iç tarafını göstermeyin, damarlı tarafını, tamam mı? Onları saldırıya teşvik edebilir bu. Kesinlikle arkanızı dönmeyin ve oyalama yöntemleri deneyin arkadaşlar. Eğer onlardan korkmadığınızı hissettirirseniz bilin ki onlar da size saldırmayacaktır. Havlayan köpek ısırmaz diye bir atasözümüz var. Bu ne kadar doğru bilmiyorum ama... Niye sustun? Neden sustun? Kaçmam mı gerekiyor? Eğer aç bir aslanla karşı karşıya kalırsanız yapmanız gerekenler şunlar arkadaşlar. Sakın arkanı dönme. Eğer arkanı dönersen senin zayıf bir av olduğunu düşünecektir. Kaçmaya çalışma. Göz temasını koru. Tamam mı? Daha iri görünmeye çalış. Aslandan daha büyük olmaya çalış. Mesela ceketini çıkar ve kolların üzerine atabilirsin. Onu korkutmaya çalış, tamam mı? Daha yüksek sesler çıkarmaya çalış. Böylelikle senin zayıf bir av olmadığını düşünecektir. Değil mi aslan kardeş? Değil mi? Tamam. Bunları sen bilmiyor musun? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Eğer bir fille karşı karşıya kalırsanız arkadaşlar, filler genelde arkadaş canlısı hayvanlardır. Fakat bazı dönemlerde saldırgan olabilirler. Eğer yavrusu olan bir fille karşılaşırsanız bilin ki o yavrusunu korumak için size saldırabilir. Peki bize saldırıp saldırmayacağını nasıl anlarız? Eğer fillerin hortumları geriye doğruysa ve kulakları da geriye doğruysa bilin ki fil saldırı aşamasındadır. O esnada ne yapmalıyız? Hemen yüksek bir kayanın arkasına geçebiliriz arkadaşlar. Ya da bir ağacın arkasına saklanın. Çünkü filler hızlı manevralar yapamaz ve unutmayın, filler asla zıplayamaz. Ha? Ha? <laughs> Bu hariç. <clears throat> Ülkemizde en çok başa gelen saldırılardan biri arkadaşlar deniz anası saldırısıdır. Eğer deniz anası sizi ısırırsa... Pardon anacığım. Hemen sudan çıkın arkadaşlar ve deniz anasının ısırdığı ya da saldırdığı yeri temiz bir suyla ya da deniz suyuyla yıkayın. Bir şehir efsanesi daha var arkadaşlar. Eğer deniz anasının ısırdığı yere işerseniz oranın kaşıntısının geçeceği düşünülür. Fakat böyle bir şey yok. Sakın bunu yapmayın. Tamam mı? Oraya herhangi bir kaşıntı giderici krem sürerseniz bir gün içinde geçecektir arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yılan. Korktun mu?
He. Evet arkadaşlar, eğer bir yılan dostumla karşılaşırsanız hemen bir bardak su alın ve içmeye başlayın. Biliyorsunuz su içene yılan bile dokunmaz. Tabii ki değil. Çünkü bu atasözünü yılan bilmiyor ki. Evet. Peki yapmanız gereken nedir? Hemen ayağınızı sertçe yere vurun arkadaşlar, tamam mı? Çünkü bu ses dalgaları yılanın gönlünü şaşırtacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Ve en önemlisi yılanı sakın yakalamaya çalışmayın. Çünkü yılan ısırmalarının %80'i yılanları yakalamaya çalışırken gerçekleşiyormuş arkadaşlar. Tamam mı? Peki eğer sizi yılan ısırırsa ne yapacaksınız? Hemen yarayı böyle emciklemeyin. Çünkü bu da yanlış bir şey arkadaşlar. Yaranın emilip tükürülmesi ancak size daha fazla zarar verecek. Hemen yılanın ısırdığı yeri akan bir suyla yıkıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Sonrasında da yaranın üst tarafında kalbe giden tarafına bir tane turnike atıyoruz. Böylelikle zehirin yayılma süresini uzatabiliriz. En yakın sağlık kuruluşuna gidiyoruz ve panzehir istiyoruz. Tamam, hadi bakalım. Evet canlar, eğer bir ayı dostumla karşılaşırsanız ve size saldıracağını düşünüyorsanız sakın kaçmayın. Çünkü ayılar yaklaşık saatte 30 mil hızla koşabilirler. <laughs> Nasıl olsa yakalanacaksınız. O yüzden ayıya doğru dönün ve ondan gözlerinizi ayırmayın. Yavaşça yere uzanın ve ölü taklidi yapın. Tamam mı? Bu esnada boynunuzu elinizle kapatırsanız da kendinizi korumuş olursunuz. Tamam mı? Ayı bir süre etrafınızda dolanacaktır. Sonra sizi zararsız olduğunu düşündüğü anda da orayı terk edecek. Ama bu bayağı uzun sürebilir. <laughs> O yüzden hazırlıklı olun. Değil mi ayı kardeş? Efendim? Bö mü? La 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 arı vız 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 arı vız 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 arı. Arı dostlarımızın saldırılarıyla karşı karşıya kalırsanız yapmanız gerekenler aynen şunlardır. Sakın fazla el hareketi yapmayın. Yani ellerinizi sağa sola sallamayın. Çünkü onları daha fazla tahrik edersiniz. Üstünüzde koyu renkli bir kıyafet varsa bilin ki tehlike altındasınız arkadaşlar. Çünkü arıları bu renkte tahrik etmektedir. Beyaz renkler giyerseniz arılar size çok fazla yaklaşmayacaktır. Eğer her şeye rağmen bir arı sizi sokarsa arkadaşlar hemen soktuğu yerde iğnesi var mı kalmış mı diye bir bakarsınız ve onu bir cımbız yardımıyla çıkarabilirsiniz. Sonrasında sizi sokan arının sayısına göre herhangi bir doktora görünebilirsiniz. Alerjiniz var mı yok mu kontrol etmenizde fayda var. Tamam mı? Hadi bakalım. Arı vız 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 arı vız vız vız.
Üstümdeki siyah değil mi benim? Arı vız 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 arı. Evet canlar, umarım eğlenceli ve faydalı bir video olmuştur. Sizlere faydalı olduysam ne mutlu bana. Evet arkadaşlar, videonun başında sorduğum sorunun cevabını veriyorum. Doğru cevap verenler de lütfen yorumlarda belirsin. Evet, sorunun cevabı tabii ki yılanlardı. Yılda yaklaşık 100.000 insan yılanlar tarafından saldırıya uğruyormuş arkadaşlar. Ve unutmayın arkadaşlar, hayvanlar asla keyif için saldırmazlar. Keyif için saldıran tek varlık insandır. Hepinizi öpüyorum.
Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek.